Merhabalar değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine buluştuk. Ee, bugünkü dersimizin konusu e, sürekli ısı iletim denklemi. Bununla ilgili özellikle dirençlerle ilgili problemler çözeceğiz. Özellikle e, öncelikle şunu hatırlayacak olursak birkaç bir şey anlatmak istiyorum kısaca. Bir boyutlu ısı iletim denklemi nedir arkadaşlar? K çarpı A çarpı D T bölü D X düzlem duvar için. E, şu eksiliği kaldırırız. Yüksek sıcaklıktan düşük sıcaklığa doğru bunu yazarsak K çarpı alan çarpı T bir eksi T iki bölü L. L de ısı iletiminin olduğu düzlem duvarda ise bunun kalınlığı. Şu K A'yı buraya atarsak R bir bölü T bir bölü T iki T bir eksi T iki bölü L bölü K A. Şu, bu da R iletim dersek yani denklem şuna dönüşür. T bir eksi T iki bölü R iletim. Bu şu şekilde arkadaşlar. Demek istediğimiz şu. Şöyle bir düzlem duvar var. Kalınlığı L. Şurası T bir. Şurası T iki. Bunu biz bu şekilde dirençlerle ifade edebiliriz. Çünkü bu sadece bir duvar olduğunda bu şekilde bu denklemden bulmak kolay ama birkaç tane direnç olduğunda her bir noktadaki, şimdi ilerleyen sorularda da göreceksiniz. Aradaki mesela şöyle bir tabaka olsa, farklı bir tabakalardan oluşan bir duvar olsa, işte şurada tuğla var mesela, şurada şurada alçı var, şurada yalıtım var diyelim. Şuradaki sıcaklığı bulabilirsiniz. Buradaki dirençler üzerinden gittiğinizde. Ee, mesela şöyle bir duvarın burada mesela taşınım olsa, dışarıda taşınım olsa, burada da dış duvarın dışında da taşınım olsa, bunu dirençlerle şöyle ifade edebiliyoruz. üç farklı direnç olacak şekilde işte T, e, buradaki T iç, T dış, şu R taşınım iki, R taşınım bir diyelim. Bu da R iletim. R iletim dediğimiz gibi arkadaşlar buradaki ısı iletim denkleminden ne çıkıyor? L bölü K A olarak R iletim. Her zaman L bölü K A'dır. Taşınım da nedir arkadaşlar? Taşınım denklemini yazarsak H çarpı alan çarpı T sonsuz eksi T yüzey eksi T sonsuz. Bu da nedir? bir bölü e, o zaman Q eşittir T Y eksi T sonsuz bölü R taşınımsa nedir? T R taşınım? R taşınım bir bölü H A değil midir? Şu H A'yı bir bölü olarak attığınızda R taşınımı elde edersiniz. R taşınımda her zaman taşınımda bir bölü ısı transfer katsayısı taşınım ısı transfer katsayısı çarpı alandır. Ee, bazen e, dışarıda taşınımla beraber ışınım da olabilir. Burada H birleşik dediğimiz bir ısı transfer katsayısı olur. O da H, H ışınım artı H taşınım olarak ifade ederiz bunu da. Bu direkt soruda da verilebilir. Direkt bizim bunu bulmamızı isteyebilir. Bununla ilgili bir örnek bir soru çözeceğiz. Ee, ilerleyen videolarda zaten görmüş olursunuz. Ee, temel olarak başka neyi söyleyebiliriz? Ha, burada niye direnç kullanıyoruz ve direnci e, daha kolayca anlayabilmemiz için şu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir elektriksel direnç devresi düşünün. Şu mesela şurası, şuradan bir I akımı var. Şurası V bir, şurası V iki potansiyel farkı. Bunun bir R direnci vardır. Neydi bunun formülü arkadaşlar? V eşittir I çarpı R. V eşittir I çarpı R ya da I eşittir V bölü R. Bizim denkliğimizde e, ısı transferinde nedir? Buralarda sıcaklıklar vardır. Sıcaklık farkı vardır. Aynı potansiyel. Buradan bir Q akar. Isı transferi akışı vardır. Ve R direnci vardır. İşte elektriksel anlamda bir benzeşim yapıyoruz. Ne oluyor? Q eşittir delta V delta T bölü R oluyor arkadaşlar. Delta V dediğimiz potansiyel fark. R de elektriksel direnç. Bizim burada da Q eşittir. Q nedir? Aynı akım gibi. Buradan geçen e, ısı miktarı. R de direnç. T'ler de zaten e, sıcaklık farkları aynı potansiyel fark gibi. Bu benzeşimden bu şekilde bir denklem yapıyor, yazıyoruz. R'yi de dediğim gibi iletimde L bölü L bölü K A olarak ifade ediyoruz. Taşınımda da bir bölü H A olarak. Bu iki denklemi bildiğimizde e, şu şekilde de denklemleri, e, soruları formülize ettiğimizde direnç cinsinden çözmemiz çok daha çözmemiz çok daha kolay olacak. Soru üzerinden isterseniz gidelim. Şimdi konu anlatımında çok fazla teoriye boğulmayalım. Zaten soru çözerken konuyu iyice pekiştirmiş olacağız. Birinci sorudan başlayalım. Genişliği beş metre ve yüksekliği iki buçuk metre, kalınlığı sıfır nokta dört metre, ısı iletkenliği sıfır nokta yedi watt bölü metre santigrat derece olan bir duvarı düşünün. Herhangi bir gün, herhangi bir günde duvarın dış yüzey sıcaklığı beş santigrat derece ve duvardaki ısı kayıp hızı altı yüz watt ise duvarın iç yüzey sıcaklığı nedir? Nedir? Şöyle bir duvar varmış arkadaşlar. Duvarın K e, kalınlığı neymiş? L eşittir sıfır nokta dört metre. Duvarın dış yüzey sıcaklığı beş santigrat derece. Buradan geçen Q ise altı yüz watt. Isı iletkenliği K nokta K işte sıfır nokta yedi watt bölü metre santigrat derece ise iç yüzey sıcaklığı nedir? Şuradaki T biri soruyor bize. Bir boyutlu ısı iletim denklemi neydi? Az önce yazmıştık. K çarpı A çarpı D T bölü L. Bunu R, e, R olarak yazarsak nasıl yazarız? R iletim. R iletim neydi değerli arkadaşlar? L bölü K çarpı alan. L sıfır nokta dört metre. K eşittir sıfır nokta yedi çarpı alan. Alanda nedir? Genişliği beş metre, yüksekliği iki buçuk ise beş çarpı iki buçuktur. İletim direnci neymiş? sıfır nokta sıfır dört elli yedi santigrat derece bölü watt'tır. Bunun birimi. Çünkü bunu watt'la çarptığınızda bunu watt'la ısı iletim, iletim, e, ısı transfer hızının birimi watt. Watt'la çarptığınızda santigrat derecede elde edersiniz. Yani şuradaki delta T'nin birimidir. Şu denklemde yerine yazarsak delta T T bir eksi beş bölü sıfır nokta sıfır dört elli yedi. Buradan T biri çektiğinizde E, Q yerine de altı yüz watt yazdığınızda T bir eşittir otuz iki nokta dört santigrat derece olarak buluyoruz. Yani dediğimiz gibi bu soru e, basit bir soruydu. Bununla başlamış olduk. Ne yaptık? Şöyle soruyu şematize ettik. Dış yüzey sıcaklığı duvarın beş santigrat dereceymiş. Duvardan bir altı yüz wattlık bir ısı iletimi var. Kalınlığı da sıfır nokta dört metre. Duvarın genişliği, yani şuradaki şurada genişlik beş metre, yüksekliği de iki buçuk. Dolayısıyla alanı bulurken ne yapıyoruz? Alan nedir? Buradaki ısı transfer denklemindeki alan ısı transferine dik yüzeydeki alan. Yani şu şekilde oluyorsa şu dik, e, şöyle şöyle çizecek olursak şu yüzeyin alanı. Bunun alanı burada nedir? Genişliği beş metre, yüksekliği de iki buçuk metreydi. Bu şekilde alanı buluyoruz. E, şu denklemi yazdıktan sonra iletim e, direnç cinsinden gidiyoruz ve direnç de L bölü K çarpı A idi. Her bir değeri yerine yazdık. İletim direncini bulduk. Formülde yerine yazdıktan sonra sıcaklığı bulmuş olduk. Ee, bu şekilde bu videomuz şimdilik yeterli olsun arkadaşlar. İkinci soru ve üçüncü soru birbirine bağlı olacağı için onun bir video, bir, bir sonraki videoda bunu anlatmayı planlıyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.